Officers. Pakistan is a brother company to us, a country to us, and we'd like to welcome each one of you.
Ben Mustafa IŞIK, Orta Anadolu Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü görevini yürütüyorum.
My name is Mustafa IŞIK, and I'm working as the Middle Orta Anadolu, Middle Anatolian General Directorate for the Customs region.
Anadolu Bölge Müdürlüğü.
Okay, we're working as the regional manager of the Middle Anatolia.
Orta Anadolu'da Ankara başta olmak üzere 10 ilin bağlantı gümrük idareleri bize bağlı.
If you look into the Middle Anatolian region of Turkey, 10 regional directorates are directly reporting to us.
11 tane gümrük işlemlerini yürüten gümrük müdürlüklerimiz, 3 tane tasfiye işletme müdürlüklerimiz,
Bir dakika. There are 11 offices that is directly handling the customs, and there are 3 general directors that are handling the liquidation operations.
Kayseri ve Ankara olmak üzere 2 tane de kaçakçılık istihbarat müdürlüğümüz,
And in Kayseri and Ankara provinces, there are 2 general directors that are handling the smuggling, anything against anti-smuggling operations.
bir de şu anda bulunduğumuz yerde uluslararası düzeyde akredite belgesine de sahip olmuş Ankara Gümrük Laboratuvarımız var.
And also here on this building, we have a laboratory that is also holding an international accreditation certification.
Türkiye'de model oluşturan ilk lojistik üssü, kamu ve özel sektörün bir dayanışma içerisinde her türlü hizmetlerin verildiği ilk lojistik üssü bulunduğumuz yer burası.
Ankara Logistics Center is very important because this is the first and the primary logistics center in Turkey, and the most important one, where the public and the private sector can receive any kind of help and operation in terms of any questions they might have on those issues.
Türkiye'nin vizyonu gümrük işlemlerinin basitleştirilmesi yönünde kolay ticaret, büyük Türkiye vizyonu ile birlikte misyonumuz da gümrük işlemlerinin en kolay şekilde kontrol denetiminin de sağlanarak basitleştirilme, sanayici ve iş adamlarının önünün açılması, 2023 itibariyle de 500 milyar dolar hedefine ulaşma yönündeki çalışmalarımızdan ibarettir.
Our mission is to actually make all the customs operations Easy as possible so that the trade could be enhanced, so that it will bring much easiness to the businessmen, to the transportation companies, because our vision of a big Turkey is also passing through our objective of Turkey in for year 2023, whereby our objective is to reach up to a level of $500 million of trade levels. So by making those transactions much easy, by making the operations much easier to handle, we will have the benefit of increasing our trade volumes.
Bu vizyonu hedeflemek için de özellikle lojistik üssü gibi bu türlü kamu ve özel sektörün her türlü hizmetin verildiği bu türlü yerlerin artırılmasına yönelik çabalar üst düzeydedir. Ve şu anda Türkiye'nin diğer bölgelerinde de özellikle burası model alınaraktan zaman zaman yapılan incelemeler sonucu yatırımlar başlamak üzere ve bazı yerlerde de en az 8-10 tane lojistik üssü oluşturulması yönünde çabalar üst düzeydedir.
Because the objective of Turkey is big and it is very important to increase and to walk into that objective. This is playing a primary role, this center, where currently all across Turkey there are big investments made to have other logistics centers. There are 8 to 9 different logistics centers that have been invested, and this place is always playing the role model where the other corporations, institutions are coming to have examinations, to take this place as the role model that could be implemented in the other places. And therefore it's very important to, as we are moving into our future, to keep that objective and to have this vision.
Buranın tanıtım konusunda yine bilgilendirme yapılacak. Lojistik Üssü Yönetim Kurulu Başkanımız.